Mersin Milletvekili Gülcan Kış.
Açıkladığı enflasyon verileriyle inandırıcılığını kaybeden, gerçek enflasyon verilerini gizleyen TÜİK, kendi başkanına bile sansür uygulamaya başlamıştır. Enflasyon sepetindeki madde fiyatlarıyla eleştirilere hedef olan TÜİK, konu hakkında açıklama yapan kendi başkanının basın açıklamasına bile kurumun sitesinde yer vermemiştir. Kuruluşundan bu yana güncel, güvenilir, tarafsız istatistik üretmekle görevli TÜİK bugün içler acısı bir durum yaşamaktadır. Ne güvenilirliği ne de tarafsızlığı kalmıştır. Haziran 2022'den beri madde fiyat listesini açıklamayan, yargı kararlarını hiçe sayan TÜİK, geçmiş verileri silmeye ve değiştirmeye başlamıştır. TÜİK açıkçası suç işlemektedir. Sansürcü, yargıya meydan okuyan, güvenilirliğini, şeffaflığını yitirilen TÜİK yönetimini buradan uyarıyoruz. Siyasi kimliğinizden sıyrılın, görevinizi layıkıyla yapın ve milyonlarca insanın hayatı